El hiç bakar mı sana? Anan gibi gözyaşlarını siler mi? Ağladığında, annem diye bağırdığında alır mı seni yatağına? Hiç sarılır mı? Sarılır mı sana anan gibi? Aç mısın? Susuz musun? Uyudun mu şu anda? El ana gibi, el ana gibi bakar mı sana? El anan gibi hiç bakar mı sana? Dualarım, dualarım kabul oldu sonunda. Güzel kızım, Emel'im, Emel'im kuzum benim yanımda. Emel'im yavrum, güzel kuzum benim yanımda. O gözyaşlarını, o gözyaşlarını sildim her anda. Artık, artık her an benim yanımda güzel kuzum. Emel'im, sevgim, her şeyim, aşkım benim, ilk göz ağrım, güzel kızım benim.